Fuck you. Evim patlamış.
Nasıl?
Ga evim patlamış.
What?
Evim patlamış.
What? What? Hı? What?
Neyse gel. Yeni ev yapalım.
Tamam kanka. Ga.
Ga. Oğlum bak ya, bak ya.
Evet arkadaşlar. Kim vurdu lan bana? Evet arkadaşlar.
Acaba kimler öldürmüş ga?
Ananı.
Baksana bunu öldürmüş. Bu öldürmüş. Kafası burada kalmış. Ga baksana kafası burada kalmış. Geber git be.
Ay yamuk bu işin ara çorbacıyı.
Dur videoyu durdurup yeniden yapacağız.
Başlat ga videoyu başlat.
Başlattım başlattım. Yeni evimizi yaptık.
Evet. Yeni evimizi yaptık.
Oy.
Ga ga ga.
Neredesin?
Arkandayım.
Neredesin?
Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben neredeyim?
Öldü.
Ben neredeyim? Ay ama. Ya ben öldüm ya.
Geber. Geber. Of!
Of ya ben öldüm ya. Aa buldum buldum buldum.
Bu evin çiftliği nerede?
Wow.
Aa köy varmış yakınımızda.
Hani?
Köy varmış ka.
Hay yamuk bu işin ara çorbacıyı.
Dur.
Hepinize merhabalar.
Dur lan. Gel buraya iskelet. Senin anan creeper varmış.
Hay yamuk bu işin ara çorbacıyı.
Hay ya creeper ya evimizde patlatılır.
Hay amık bu işin ara Minecraft'ta.
Köylüler.
Gerçek Minecraft'ta girdim ben bu arada. Evet.
Ben kendi başıma çekiyorum.
Evet. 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 Şu anda
Oğlum ekme.
ya ben hayatta kalmadan ne yapıyorum biliyor musun? Ben kendi evimi göstereyim sana.
Ya ben kuruyorum onlar ekiyor. Çıldıracağım.
Hay amık. Ya sen bir söyleyeceğim.
Hadi gel benim dünyama.
Sen hani burada şans blokları açtın ya. Nereden açıyorsun?
Ne?
Şans blokları açtın ya buradan. Nasıl açıyorsun?
Ay şey mod yükledim.
Mod mu yükledin? Modunu yükledin. Market girdin. Market deyince ne oluyor? Ga?
Bir şey olmuyor ki.
No.
Neyse gel benim dünyama girsene.
Hı.
Ondan sonra ben sana gösterip yaparım ya. Ya baltam kırıldı ya.
Hay yamuk. Ya ben daha bunu dün yüklediğim için böyle bir şeylerle karıştırıyor. Alo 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 alo.
Bana şans bloklarının şey modunu yükleyeceğim değil mi?
Ananım.
Ay ama bu işin ara çorbacıyı. Ga sen de yüklesene.
Aa.
Ga sen de gerçek Minecraft yüklesene.
Hile kapıyor.
Hı?
Şey virüs kapıyor ga.
Virüs mü kapıyor?
Neyse gel tavuk.
Var öldüm. Da ben yere ölmüşüm lan. Benim eşyalarım.
Eşyalarını vereceğim ben sana.
Benim eşyalarım geberdi biliyor musun?
Ben sana vereceğim eşyalarını orada.
Vay.
Gel gel.
Benim eşyalarım yine gebertirmiş. Geberterler imanlı vatanlarla.
Dur. Ben kendime bir balta var mıydı? Gel ya. Ya ne kadar geride kaldın ya.
Alo. Kim gel?
Şu tavuğa diyorum.
Ay yamuk bu işin ara çorbacıyı.
Gel gel. Vallahi vuracağım çenene.
Ay yamuk.
Ben hemen giriyorum. Dur neredeydi benim eşyalarım neredeydi?
Ay yamuk.
Bu arada sana ya yatak yapmamışım ben ya.
Bana mı gel? Bana mı?
Evde de evet.
Bana mı? Bana mı? Bana mı?
Evde demirden bol bir şey yok.
Ya bende demirden bir şey vardı. Benim gerçek Minecraft'ta. Ya ben de gerçek Minecraft yaptım.
Bak.
Neden? Çünkü daha güçlü demir.
Baksana bak. Demirlere baksana. Ben bu kadar demiri topladım. Oltamız da var. Birazdan ben balık avlayacağım.
Ya ben senin için 3 tane toprak getiriyorum eve. Tamam mı?
Tamam. Ben şu köylülerin tarlasını şey yapacağım biraz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim kanalımda sanki ben giriş yapıyorum.
İşte.
Ayşe Ceren birisi bir şey yapmış değil mi? Ayşe Ceren diye biri.
Değil miyiz ya?
Ayşe Ceren diye birisi.
<laughs> Ben bu arada sıçtım.
Ayşe Ceren diye birisi bize bir tane videonun devamı gelsin.
Ben
Çok güzel diye bir şeyler atmış. Ben gördüm bir de. Ga ne yapıyorsun?
sen inek ay.
Hay amık bu işin ara çorba.
İşte.
Ga sandıklara koyuyorum tamam mı?
Koy.
Şu sandık. Chest.
Aa orada. Aa dur dur. Elmas elmas.
Merhabalar. Öldüreyim mi seni?
Daha niye öldürdün?
Ga vurdum bir kere, bir şey olmaz ki. Ay amık bu işin.
Tamam öldürme gel.
Öldüm dur. Ga ben blok alabilir miyim buradan?
Aa.
Alayım mı?
Blok mu?
Blok yok mu sende?
Yok yok.
Ha, blok yok mu sende?
Hı hı.
Nasıl ya?
Bak ben de vururum he. Bak çenene vuracağım ben de. Bu arada ben açım ya. Kömür var mıydı evde? Dur kömür kömür.
Ömür ömür. Ga benim yatağım nerede?
Evde kömür yok.
Ga benim yatak nerede? Ya. Ga sen bu evi nasıl yaptın lan? Ben de yardım ettim de ben sadece birinci katı yaptım değil mi?
Hı hı.
Ben birinci katı yaptım. Ga ikinci katı yaptı da. Ga çok güzel olmuş.
Tahtayla ısıtırım artık ben.
Ga sen
Sana bir şey göstereyim mi?
sende kömür var mı? Hı? Var değil mi?
Baksana ga. Kürekle pişiriyorum.
Tamam.
Kürekle pişirdim. Tahta kürek. Gel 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 gel. Bunlar yeter zaten.
Ga sen tamam. Ga ben de 7 tane koydum.
Daha şu biftekleri ben alayım.
Just ga. 2 tanesi benimdi ga onların.
Çünkü ben... Ha?
2 tanesi benimdi.
Tamam ga, iki tane sen al.
Ben aldım. Ga koydum ben sandığa ikisini de. Ya yemeden tabii ki de.
Şunlar şurada pişsin de.
Ya yatak yok ya. Yatak yok, çıldıracağım ya. Ga ben avlanmaya gidiyorum, bay bay.
Tamam, koyunu öldür.
Ga bana balta ver. Bir de kılıç ver. Ağaç da toplayacağım.
Ga baltayı ben toplayacağım zaten.
Baltayı sen topladın mı?
Neyse. Oğlum ben toplayacağım. Kılıç.
Kılıç ver. Dur ga.
Kılıç. He, ben sana yapıyorum.
Tamam balta aldım ben. Ver.
Dur.
Ay amma.
Demirden mi?
Evet demirden olsun.
Elmas yok zaten.
Amma. Nereden ha burada?
Ben hemen köylülerin tarlasına
Ya sen köylülerin tarlasına git, ben odun toplayacağım, tamam mı?
bir şey diyeceğim. Burada neler var ya? Köpek var. Dur ben bu köpeği hapsedeceğim.
Gel. Ben şurada bir şeyler yapacağım. Evin önündeyim gel şu anda, tamam mı?
Tamam. Ben sana koyun keseyim. Aa dur ga, evde makas alalım ga. Sakın koyunu öldürme. Evden ben makas alıp geliyorum ga. Öldürme koyun.
Hı hı, tamam. Derisini alacağım değil mi?
Ha. Yün alacağız. Ana.
Hadi.
Makas var mıydı?
Şu an hadi. Tamam 3 tane oldu. Sandık. Tam sandık gerek yok değil mi? Ya ben taş aramaya gidiyorum, tamam bay bay. Ya 6 tane taş aldım, tamam mı ben?
Tamam.
Sen... Ya ben herhalde geceler... Ya ben geceleri görev yapayım mı? Sen bana geceleri görev ver. Olur mu?
Olursa gel. Gelirse. Zenginiz yani, görevimiz olmaz. Şurada bir koyun vardı. Ben onu hemen kesip geliyorum.
Ha. Ya sende kova var mı? Kova.
Kova evde bir sürü var.
Ha, alacağım da o zaman ben.
Ha?
Çünkü şey sıcak neydi onun adı? Peki meşale var mı da?
Meşale mi?
Yok değil mi?
Yok herhalde değil mi?
Vardır.
Bakayım mı sen yukarı?
Bak.
Burada yok. Üst kata çık.
Üst katta var ya. Üst kat işte. Onun üstünde de sandıklar var. Onlara da bak.
Üst katın ne? Nere?
Ya üstüne bak.
Heh, buradaymış. Aldım gayet, tamam mı?
Ga hepsini alma ga.
49 aldım.
49 tane de alma.
11 tane.
11 tane al ga. Dursana bir ga. Şuraları aydınlatsana. Bak burada da var. Allah. Oğlum sen kim?
Bir yer yapacağım.
Ha?
Hani nerede gördüm? Burada hiçbir şey yok. Burada da.
Mesela hemen yatak yapıveriyorum.
Hiçbir şey yok burada.
Yatak yatak yatak. Anam. Yatak. Ne yapıyorsun ga sen?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Üst şeye baktım ya. Tamam ya, ben gidiyorum galiba avlanmaya. Bay bay. Ya ben gece gece. Ya sen bana geceleri görev ver, tamam mı her zaman? Tamam mı?
Görev olur sana. Görürüz. Gelsene ga uyuyalım.
Yok abi, ben görev yapacağım.
Niye?
Şeyle şey. Demir bulacağım ya.
Demir mi?
Evet.
Ga demir sabah bulursun ya.
Hayır hayır. 6 tane. Ananı siktiğim seni.
Ga demir sabah bulursun.
Tam geliyorum. Ya ama kim uyuyacak? Yatak yok.
Ga var. İki tane yaptım ben.
Yaptım mı? Geliyorum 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 geliyorum. Zombileri tam. Gel geliyorum. Üst kata mı gel?
Hı hı.
Nereye be? Nere? Nerede mi? Burada mı? Tam. Uyumadı. Ne diyor burada?
Şey. Ga dur. Şey yapacaksın ga. Dışarıda baksana zombi var.
Onda ne oldu?
Zombi yüzünden uyuyamıyorum. Kapıyı kırıyor ga.
Kapıyı mı kırıyor lan?
Hı? Gel bak.
Gel. Gel.
Ga koş koş. Hadi ga uyuyalım.
Koş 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 koş. Ananı <laughs> aşağıya düştü. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ünlü şarkıcı, ünlü şarkıcı. Ben TikTok'ta. Gerçek Minecraft daha güzel değil mi ama?
Evet.
Tamam ga, ben avlanmaya gidiyorum, bay bay.
Avlanma mı?
Hayır hayır. Şey demir bulmaya diyor.
Demir bulmaya ne gerek var? Bir sürü demirimiz var.
Hayır hayır ga. Daha gelişsin diye diyorum. Gelişelim diye. Aha taş buldum. Direkt taş buldum ya. Ama bu işin ara çorbacıyım. Ga burayı sakın kapatma, tamam mı? Çünkü zombiler falan gelir ya. Tamam mı? Burayı sakın kapatma, yoksa ölürüm.
Şuradan. Kılıcım nerede ya?
Hadi bak işte altına.
Ben bir şey yapmayacağım, tamam mı?
Ben hemen maden bulmaya gidiyorum.
Şuradan şunu alıyorum galiba, tamam. İki tane yaptım. Sana da aldım. Sana da yaptım.
Daha baksana bana.
Atıyorum galiba sana.
Demir zırhlıyım.
Atıyorum sana bir tane. Attım. Gel benim tipe bak. Gel dur. Gel bana baksana be. Dur gel. Dur gel vurma.
Tamam.
Dur. Dur gel.
Kaç canın gitti? Oo, yarım kalbim kalmış.
Gel bana bak. Wow.
Benim canım galiba, vursana be. Yumrukla vur. Tamam vurma.
Gel bana yemek ihtiyacım var. Yemek var mı? Var mı galiba yemek? He?
Bak.
Ne?
Ha, burada burada.
Tamam. Bu ne? Ya açtım bir. Öleceğim neredeyse.
Dolmadı mı?
Doluyor galiba. Ya beklemem lazım benim burada. Ama.
Bunlardan biz şey yaparız.
Şöyle
Az kalsın sana vuruyordum.
böyle.
Vurursam tek yiyeceksin. Öleceksin yani.
Şurada.
Bu arada sen suya da git. Suda yani. Daha keçi yani. Neydi onun adı? İskelet bulursan onları da öldür. Köpek sahipleneceğiz.
Bir şey yapmıyorum sen. Aha kömür buldum. Kömür kömür kömür.
Maden. Sen maden kazıyor musun?
Kazıyorum. Demir de bulsam çok iyi olur.
Siyah. Siyah koyun buldum.
Birazcık kırdım. Tamam burayı kırdım. Ya senin şeyin bitmek üzere yani kırmak üzere.
Neyin?
Neydi onun adı? Kazma.
Hangi? Tahta. Aa ben demir buldum.
Hay ama bu işin araçları.
Galiba baksana demir buldum ben.
Tamam. Gel. Tamam soracağım.
Söyle.
Benim videoda da zümrütleri almayacağız.
Bizlerle bir şey yok. Başla.
Anan! Geberiyordum la.
Ay ama bir şey.
İskelet mi buldum ben? Meşalem var mı senin?
Ya 7 tane. Bana yeter be. Bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım.
Ben lavla aydınlatıyorum galiba.
Tamam. Bundan aldım. Şundan al. Lazım olan bana şundan. Tamam aldım. Tamam.
Aa, yanıyorum.
Ya ben maden bulmaya gittim de şunu kullanabilirim. Şunu kullanacağım ben.
Ga yanıyor.
Aa, kömür.
Ga öleceğim ben.
Tamam. Yaktım bir tane. Ay ama şu çorbacıyı.
Benim canımı dolması galiba. Dur ben koyun kesmişim, bir şeyler keseyim.
No. Ya elmas bulursam sana haber veririm, tamam mı?
Elmas bulmam mümkün değil yani şu anda.
Ama bulursun.
Ben tarla yapacağım da. Ben yerim yok.
Ne kadar?
Yani videodan sonra galiba sana bir şey söyleyeceğim de. Kaç dakika?
Oha. 17 dakika.
Anan.
Daha demir buldum. Ama sonunda buldum.
Ya bak. Demir demir.
Aa, bir sürü demir buldum. Bir sürü daha, bir sürü. Baksana. Aha, bir sürü demir ya. Ha, demirleri de ısıtmam lazım, tamam mı? Demirleri ısıtacağım, tamam mı? Isıtacağım, tamam mı?
Tamam.
Sonra eve getireceğim, evde kullanacağız.
Kova lazım bana şu anda. Kova.
Kaç tane? 7-8 tane olmuş.
5 tane kovam oldu.
Ama ben normal gözüküyorum ben burada saçlarımla, değil mi? Evet.
Hı hı.
Normalim ben. Şu anda. Ama bu işin ara çorbacıyı.
Bence çok gereksiz şey var ya.
Ya şunlar bir işe yarıyor mu?
Senden gelen eşyalar benim de bayağı bir yer kaplıyorlar şu anda.
Niga? Niga?
Sen öldürdün ya başta.
Hı.
O eşyalar bayağı bir yer kaplıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Tam bir. Tam. <laughs> Adım tam. Ha, yok. Niye? Niye? Ne oldu ya? Aman haritan çıkmıyor.
Ortamda.
Hı. Ne oldu? Hı?
Bende var. <laughs> Ne oldu? Tarlayı yapacağım.
Bu işin ara çorbacı. Ne zaman bitireceksin? 20 dakika, 10 dakika daha çekersek. Tarla yapıyorum. Bu işi cepler. Arkadaşlar Minecraft'a giriyorum. Hangisine gireyim? Deneme. Deneme 1. Deneme 2. 3. Deneme 4. Deneme küçücük bir tarla. Küçücük. Biz size geleceğiz tamam mı? Orada ikimiz Minecraft oynayalım tamam mı? Benim bilgisayar gelince. Bugün babama şöyle dedim. Kesinlikle Minecraft'la GTA 5'i yüklet dedim. Yüklet dedim yani. Yükletecek. Ay ama bu işin ara çorbacı.
Videoyu bitiriyorum ben. Allah'ım.
Ama bu işi. Ga benim atım yerimde mi?
Aa, yoruldum. Galiba video 15 dakika olacaktı. 20 dakika oldu. Yarım saat oldu ya.
Ga bir insanın evine böyle bir şey olur mu?
Hadi gel sen videoyu şey yapın.
Ga baksana bir insanın şeyi.
Aa, videoyu ben durdurmamışım. <laughs>